Evet, coğrafi tescilli Konuralp pirinci Osmanlı saray mutfağında çokça tüketiliyormuş. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın desteğiyle kurulan tesis sayesinde şimdi üretimin artması bekleniyor. Konuralp pirinci ekilsin diye de bir teşvik söz konusu ve Konuralp pirinci ekimi teşvikle yaygınlaşmıştı. Şimdi hasat vakti.
Lezzeti ve aromasıyla diğer pirinçlerden farklı. Osmanlı saray mutfağının vazgeçilmezlerinden biriydi. Konuralp pirinci çabalarla yeniden sofraları tatlandırmaya başladı. Bu yılki hasatta törenle başladı.
2024 yılına geldiğimizde 2100 dekar alanda Konuralp pirinci ekilir, dikilir ve hasat edilir hale geldi. Sertifikalı tohum desteğiyle dekar bazına verimliliği 6-700 tonlardan, 6-700 kilolardan 900 kilolara kadar çıkarttık. Bu noktada Tarım Bakanlığımızın destek paketiyle beraber bu sene 42 ton sertifikalı tohum desteğinde bulunma imkanı.
2019'da coğrafi tescilden sonra modern tarımı geliştirme kapsamında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan da mali destek sağlandı.
Yaptığımız çalışmayla kurduğumuz bu tesis, kurutma tesisi ve işleme tesisiyle beraber şu anda 2100 dekarda çiftçilerimiz pirinç üretme durumuna geldi. Bunun rakamın daha yükseklere biz çıkacağını düşünüyoruz.
Kurutma işlemi de artık yerinde yapılıyor.
Şu an direkt tıra yüklendiği gibi fabrikalara gidiyor, kurutuluyor, soğutuluyor. Ondan sonra çekimi alıyor. Çuvallanıp bize doğru geliyor.
Osmanlı saray mutfaklarının vazgeçilmezi Konuralp pirinci tescillendikten sonra tescilli bir başka lezzete dönüşüyor. O da tescilli yufkalı Konuralp pilavı.
Konuralp pirinci özellikle pilav yapımında tercih ediliyor. Yörede düğün, mevlüt gibi özel günlerde sıklıkla tüketiliyor.